Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süper Bear'da gizem videosu çekeceğiz. Gizem videosu çekeceğiz.
İlk bunu göster Erkan.
Ay, ilk bunu göstereceğim.
İlk bunu.
Arkadaşlar buradaki V R'lar oynayabiliyor.
O güzel mi diyor?
Değil mi?
Biliyorum.
Vallahi arkadaşlar gizem mi bilmiyoruz da.
Hadi gel şunu göster.
Dur direkt şöyle.
Şunu göster.
Ya şunun içine girmeye çalışıyorum.
Ben gireyim mi? Uçarak gir, uçarak, uçarak.
Giremedim lan.
Uçarak.
Giremedim işte.
Uçarak gir, uçarak. Uçabiliyorum. Bak, Erkan yanıma gel.
Dur. Lan.
Erkan gel yanıma.
Of, giremedim.
Bak burada.
He. Girdim. Arkadaşlar bakın. Şu bir yere içini şöyle. La bırak. Yapma.
Hı. İşte.
Heh, gitti.
Şimdi gel.
Arkadaşlar bilmeyenler için bunlara vurduk. Dur ben size göstereyim. Nereden ona?
Şurası zaten.
Bunlar, bununla vurunca bir yerden sonra kopuyor. Bilmeyenler için.
Dur, o da kopuyor mu lan? O kopuyor mu acaba şurada? Ben de buna vurayım.
Bilmeyenler için gösteriyorum. Bilenler. Aha.
Bu da kopar galiba şimdi. Aa, bu da koptu.
Bakın arkadaşlar koptu.
Yok, kopmadı.
Aa, arkadaşlar böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlarınızla saklambaç oynuyorsanız bunu böyle ittire ittire bir yere götürün. Yani saklayın. Sonra sonra kendiniz böyle hatta şu ayıya dönüşmüş gibi şuraya şey yapın.
Ya hadi gizem videosu. Hadi şimdi gel gel burada.
Arkadaşlar bir diğer gizemimiz bunun altında. Dur hareket ettirmeyelim, direkt şöyle göstereyim. Dedi do di what?
What?
Eh. Swing is bug. Swing is bug. Bunun galiba sallanmak bir bug'dır diyor da.
Dur. Şu da bir şeydi. Şunun üstünden bir şey. Erkan ben şunun üstüne çıkayım, sen beni salla.
Ha ama
Hı. Onu yapmaya çalışıyorum.
sallayayım mı? Yavaş mı hızlı mı?
İşte orta, çok hızlı sallama.
Böyle iyi mi?
Olmadı. Az daha hızlı. Ya da, ya da biz mi yanlış yapıyoruz?
Çık. Şöyle. Niye düştün?
Düşmedim.
Aha oldu.
Yo, ben Olmadı olmadı.
Ben... Hayır ya, bak bak bak. Buradaydın az önce. Boşluktaydın.
Oh!
Ne? Ne oldu?
Uçtu sanki. Ya biz baş... Dur gel gel. Dur ben yeni bir gizem daha buldum. Dur beni göster.
Dur ben şu gizemi göstereceğim.
Dur şu dur hayır. Şunu. Şunu şunu.
Ha ama
Beni göster. Arkadaşlar burada tam ucuna geldiğinde böyle bana bak çok hızlı düştü.
düşüyormuş şey. Kar Vadisi'nde de var.
Bak arkadaşlar bir de suyun içinden bize bakarsanız gözlerimiz yok oluyor.
Hayır ben şuradan göstereyim.
Buzda da oluyor.
Net. Gözüm gözüküyor mu? Benim gö- Arkadaşlar gözüme bakın.
Bak göze bakın. Hayır normal direkt göz takman lazım. Sen sen şirin yüz taktın ya.
Ha, anime gözlerimi.
Yani yüz göz değil.
Tamam anime gözleri takarak göstereyim dur.
Sende var mı?
Yok mu?
Bilmiyorum. Senin hesabın ya. Varmış.
Şunu da çıkarayım. Daha net görün.
Suda da yapabilirsin ha.
Yok ya bu, bu da daha net gözüküyor ya.
Sen nereye gidiyorsun?
Bakın arkadaşlar gözüme bakın.
Benim gözüm yok oluyor.
Gözüme bakın. İyi bakın. Buraya zoomlayabilirsem zoomlayacağım. Bakın. Giremedim. Lan! <laughs> Heh. Gözüme bakın.
Şimdi buradaki. Var?
What?
Ne?
Burada bir yer mi varmış?
Evet vardı.
Bu nereye?
Ben biliyorum bunu.
Uuu.
Anne. Kovandaki son yer.
Ha, o doğru. Arkadaşlar bu...
Ya da annesi bile olur.
Lan! Sıkıştık.
Yeah.
Evet sıkıştık.
Ben, ben çıkayım mı?
Lan sıkıştım.
Ben, ben çıktım.
Nasıl? Ha sıkıştım ben.
Ben yapayım mı?
Arkadaşlar.
Bak. Yerden geleceksin. O bir, o bir.
Evet, tamam.
Merhaba, merhaba.
La telefon ters döndü.
Biz dur arkadaşlar. Bunu da kırabiliyorsunuz. Bu buzu.
On bir yok ya. Ya.
Göbek saldırısıyla kırabiliyorsunuz. Şimdi bak seviye yeniden başlat.
İçinde
Seviye yeniden başlat. Bunun başka bir kırma yöntemi de var.
nasıl?
Kupayla kıracağız.
Kupayla nasıl kupa?
Dur ben senin telefondan yapayım. Belki gözükmez.
Hayır ben seni izle ben seni izleteyim.
Dur. Ver. Bakın arkadaşlar.
Ben de seninkinden bakayım.
Şimdi bunu alayım. Kupayı versene. Heh. Şöyle.
Ha gözükmüyor.
What? Gördünüz arkadaşlar, kupayla kırdım burayı.
Ben de kırık değil.
İşte herkes de farklı bildiğim kadarıyla. Si Emirkan sen videodan bakarsın.
Tamam gördüm ben.
What?
Arkadaşlar şimdi bu şey kutumuz. Bakın. Ya sus. Ee, şey gizem, bildiğin gizem olsun. Ya söylemeyelim. Bakın şu kutuya iyi bakın. Şu kutuya iyi bakın.
Koca ev.
Ya!
<laughs> Koca evdeki... Dur daha nereye gidiyorum? Burada daha var. Burada daha var. Nereye gidiyorsun?
Ya koca evdekini göstereceğim.
Hayır koca evde... Dur daha bir tane daha var ya.
Biliyorum.
Hı? Bilmiyorum. Ben seni bekleyeceğim.
Neler takalım diye bakıyorum. Bakayım neler takayım. Bunu takabiliyor muyum?
Sen direkt eski kıyafetine
Ama ben şuradan direkt eski kıyafetime geçeyim.
gel bak. Bak Emirkan. Kar Vadisi'nden buraya gel. Emirkan. Kar Vadisi'nden buraya.
Tamam. Orada top var.
Topu göstermeyeceğim ki. Top var.
He he.
Şu. Şuradaki. Bak. Ciao. Burada bir delik var ve kardeşimizin odasına giriyoruz. Burada notlar var.
Notları. Ya siz burayı gördünüz ya, notları ke... Lan!
Kuşa dönüştüm.
Şuna bak.
Ne? Ne oldu?
Yarım suda yarım suda değil.
Bakayım.
Yeni gizem.
Wow.
<laughs> Yeni gizem.
<laughs> Şu an pelerinde de gizem olabilir mi acaba? Onu düşünüyorum.
Aşk şey geliyor. Babaları geliyor.
Dur bana bak. Bak beni, beni göster. Bak şurada bir bug var. Bak ciao.
Aa!
Benim odam var. Bak ciao. Bak bak bak.
Bakın arkadaşlar.
Bak ciao, bak ciao, bak sıkıştım. İşte böyle dümdüz bir daire çizebilirsiniz.
Ben de bir yapayım dur. Ben de bir yapayım. Ben de bir yapacağım.
İlk böyle.
Buradan çıkma yolu yok mu?
Çıkma yok.
Ya.
Bildiğim kadarıyla ama.
Ben de Nasıl oluyor?
İyi bak. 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 Sandığın şurasına geleceksin.
Şu ucuna.
Lan ben, ben böyle de sıkıştım.
Ya! <laughs>
Çiti kır çiti. Şuradaki sandığı kır. Ben hem, hem sandığı hem çiti. Heh. What?
Dur.
Olmaz. Dur. Şimdi yeniden başlat, ben senin telefondan yapayım.
Yok ya. Boş ver. Onu gördüler zaten. Arkadaşlar şu şey kutuyu hatırlıyorsunuz değil mi? Kar Vadisi'ne giderken kutuyu. Geri sarıp
Niye koca evi? Orada gizem var mıydı?
göstereceğim yani Kar Vadisi'ndeki şeyi. Belki edit editle koyabilirsem koyacağım da.
Burada be... Bekmiştim.
Ha.
Benim şöyle bir bildiğim bir bak var. Emirkan bir gel.
Bizim backroom dur neyse.
Emirkan bir gel. Benim bildiğim bir bak var. Şu süpürge gelsin bir.
Ama ben ben bir şunu göstereceğim.
Bir süpürge gelsin. Emirkan çabuk gel.
Lan dur.
Geliyor geliyor.
Ya dur. Burada değil. Bakın. Şu Aa! Ne konusu? Lan üç canım kalmış.
Emirkan gel. Gel. Niye sıkıştı burada bu? Bu niye sıkıştı? Heh. Gel lan.
Belki beni ezse bir şey olur dur.
Gel.
Aa, bir canım kaldı, dur seviyeye ineyim.
Seviyeli bak bu ne?
Ya <laughs> şans.
Bakladı.
Oh ayağım vurdu. Mert üzülme ya.
Hemen hemen hemen. Gel makine. Nerede makine? Şaka şaka gel gel buraya.
Burada makine geliyor.
Burada değil. Buraya. Dur.
Ya burada sıkışma.
Burada sıkıştı kesin ha.
Döndü geri gidiyor. <laughs>
Vah. Ya böyle işte. Bu gizemi göstermeyeceğim galiba. Göstereyim mi?
Göster.
Ama orada.
Terse dön, terse dön. Lütfen terse dön, terse dön. Tamam geliyor. Gelmiyor. Ya kafanı sik. Ya büyüklere özel yapıyorum ya.
He.
Yorumlar açılsın diye.
Umut.
Ne oldu?
Roblox açıldı kardeşlerim.
Roblox açılmadı. yirmi üç Ağustos'ta açılıyor.
Yemin.
yirmi altı veya.
Geliyor mu? Ah, telefon kapalı.
Ya bak ben neredeyim?
Ben uyuyorum.
Bana bak, hayır. El sallayacağım sana, el sallayacağım.
Uyuyorum. Geliyorum. Ya bir tane gizemi göstermeyeyim ya. Bu şey nereden gidiyor?
Lan bu
Ama saate bak.
o gizem.
Aman göstermeyeceğim ya.
Aman yukarıdaki backrooms duvarını göstereyim. Belki o sırada indiğimizde aşağı gelmiş olur. Ben buraya çıktım.
Çok güzel.
Senden önce gidiyordum.
Yemin et.
He. Lan aynı anda geldik.
Diyor ilk ben geldim. Bak.
Arkadaşlar backrooms duvarı. Benim backrooms videomu izlediyseniz
Ben, ben de vardım orada. Bak. Bende gösterme var.
Tamam, başka gizemimiz kalmadı galiba. Arkadaşlar bir de şöyle bir gizem var.
Böyle
Böyle bir gizem var mı?
Hayır gel çabuk.
Hayır. Yapıyordum gizemi.
Dur. Geri dön. Şimdi o kıyafeti yapacağım. Bakalım olacak mı?
Aa, arkadaşlar. Top kafayla uçağa binerseniz şey oluyor.
Dur şunu. Hayır.
Düşürüyor.
O... Hayır. Onu göstermeyeceğim ki.
Kanka ne oldu biliyor musun? Şurada bir yerde duruyordum.
Hı.
Düşme şeyi yaptı. Sonra düştü.
Siyahı nerede siyahı? Siyahı.
Şimdi aslına gidelim.
Vampir kafası. Görünmez sıçra.
Dur sana bakacağım.
Hadi geri döneceğiz.
Koca eve mi?
Hı.
Aa. Lan kuş benim ekranı kapladı az önce.
<laughs> Şimdi bakalım. Uğraşacak yok. Şimdi üst kata.
Görünmez sıçraya baget tutturursak ne olur?
İşte tek baget gözüküyor. Banyoya burada. Banyo.
Bunun kafasından şey yapınca şey oluyor mu?
Hı.
Hadi ya, olsaydı keşke, peluş ya.
O sırada yeni gizem gelmiş. Gelmişken şunu da göstereceğim. Sabun düşüyor. Sabun düştüğünü de göstereyim.
Ya yemin et, sabunun düşmesi gizem mi? Gerçek hayatta da düşmüyor mu zaten?
Yere sabun attım gördün mü? Bak yerde sabun. Geliyor. Kayarak geliyor. Düşüyor.
Kayarak gidiyorsun bence. <laughs>
Aa,
Hangi gizem?
normalde böyle siyahı gözükmemesi lazım. Gözükmüyor.
Zaten gözükmüyor. Bana bak. Ben de gözükmüyor.
Burada yeni gizem. Ne yeni gizem değil mi? Bak. Şu rafa bak.
Bana gözükmüyor.
Şu rafa bak. Kendi rafa bak. Kurabiye var mı? Yok. Tuvalet, bak. Yerde tuvalet, tuvalet kağıdı yok. Küvetin içi boş.
Hayır şuna bak. Burada tek bir, bir lokat var. Burada üç.
<laughs> Zaten izlemek ben bir de kendim denesem.
Dört tane.
Kelebek gibi çıkayım.
Bak. Lan sen sen balonunu alınca senin balon şu arkada gözüküyordu. O gizemi hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Ne yapalım?
Yok ya.
Dur. Ben şimdi kendim deneyeceğim.
Tamam, bu videonun bu videonun sonuna gelmiş olduk. Arkadaşlar bu deneyip gelsin.
Dur daha gidiyor.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Vay be. Şu şeyi bekleyin.
Bay bay.